Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çok değerli kardeşlerim, hepinizi Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketiyle selamlıyorum. İstiaze ve besmele, müminin imanının en önemli göstergesi. Değerli dostlar, istiaze ve besmele, Kur'an tilavetlerimizde gerektiği gibi hayatımızın diğer alanlarında da gerekli. Besmele her hayırlı işimizin başı, istiaze her alanda şeytana ve şeytanın kulluğuna götürecek her türlü engellerden, kötülüklerden, şerlerden bizi Allah'a sığındıracak önemli bir ifade. Bizler yaşamımız içerisinde sürekli Allah'a sığınmakla sorumluyuz. Niçin? Çünkü peygamberler bize bu konuda örnek olmuş. Allahu Teala bakınız Araf suresinde ve imma yenze'anneke mineşşeytani nez'un festaiz billah. Yani şeytan dürttüğü zaman Allah'a sığın. Yani istiaze yap, eûzü de, neûzü de, bu gibi ifadelerin zaten örnekleri ayetlerde ve hadislerde var. Bakın Musa peygamber nasıl Allah'a sığınmış? Gale eûzü billahi en ekune minel cahilin. Cahillerden olmaktan Allah'a sığınırım diye ifadede bulunmuştur. Yine Yusuf peygamber işte kendisine kötülük yapacak bir kadının şerrinden Allah'a sığınmıştır. Yine başka ayette de ve kul rabbi e'uzu bike min hemezatiş şeyatin. Şeytanların vesveselerinden, tuzaklarından, ayak kaydırma oyunlarından Rabbim sana sığınırım ifadelerini söylememizi de yine Kur'an bizlere bildiriyor. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de birçok duasında zaten istiaze duanın bir parçasıdır. Allah'a sığınma ifadeleridir. Sözlü ifadelerdir. Bu tabi kalbin huşuğuyla olacak bir şey, imanıyla olacak bir şeydir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cehennem azabından Allahümme inni e'udhu bike min azabi cehennem, yine min azabil kabr, yine min fitneti deccal, Başka hadisin devamında da ve eûzü bike min fitnetil mehya vel memat. Yani yaşayanların, ölülerin, eceli gelenlerin, hayatın, ölümün bütün fitnelerinden, şerlerinden, kötülüklerinden Allah'a sığınmıştır. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Nesai İstiaze kitabında geçiyor. Bu konuda istiaze noktasında Nesai'nin mecmuasının, hadis mecmuasının içerisinde müstakil bir kitap da vardır. Ben erişebilirseniz o kitabı okumanızı da tavsiye ediyorum. Bakınız orada faydasız ilimden, huşu duymayan kalpten Allah'a sığınmış Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kabul olmayan duadan, yine doymayan nefisten Allah'a sığınmış, istiaze yapmıştır değerli kardeşlerim. Hayat içerisinde bizler Allah'a kulluk yolunda iman mertebesine erişebiliriz. İslam mertebesine erişiriz. İhsan mertebesine erişiriz. Bu üç mertebe bizim için çok önemli. Ama istiazemiz yoksa, Rabbimize imanımız yoksa o zaman inkara düşeriz, şeytana kul oluruz. Şeytanın nasıl kafir olduysa biz insanlar da aynı kafirliğe düşeriz, inkara düşeriz. Yine İslam'a değil de isyana düşeriz. Yine ihsana değil de iflasa düşeriz. Hani ey nefsini israf eden, hayatını israf eden kullarım, Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Allah bütün günahları bağışlar buyuruyor ya. Ama hayatı israf edenler istiaze yaparak Allah'a sığınmazlarsa, Rabbim ben yanlış yaptım, kötülüklere düştüm, şeytana uydum, senin emirlerini unuttum, dinlemedim, inanmadım diye bir tevbe ederse, istiaze olursa işte Allah'ın korumasına girer ve ona hiçbir varlık zarar veremez. Onun hak ettiği cenneti de hiç kimse elinden alamaz. Çünkü o tevbe ayetinde de hemen Allahu Teala onları cennete koyacağını bize bildiriyor değerli kardeşlerim. Besmele de aynı bunun gibi hayatın her alanında var. Her alanında yolculuğa çıkarsak, yemek yersek, su içersek, bir işi görürsek, bunların hepsinde aynen Allah'ın adını anmak. Hani fezkuruni ezkurkum veşkuruni ve la tekfurun. Hani beni anın diyor. Kur'an-ı Kerim'in ilk emri İkra bismi rabbikellezi halak. Yaratan Rabbinin adı ile oku. Yani bazen duyuyorsunuz Allah oku dedi. Yok.
Böyle değil. Yaratan Rabbinin adıyla yaşa. Yaratan Rabbinin adı. Yani insan yaratmayan, kendisini yaratmayan şeytanın kulu oluyor. Onun her dediğini yapabiliyor. Peygamberlere bile tasallut oluyor. İlk peygamberimiz Adem Aleyhisselam'ı Allah'ın yasağından çeviriyor, haramı işlettiriyor. Yani bakarsanız Allah'ı unutturuyor. Rabbimiz bize beni zikredin. Fezkuruni ezkurkum. Ben de sizi zikredeyim. Ben de sizi unutmayayım. Hayatın her alanında. Rabbimizden başka sığınağımız mı var? Biz onu anacağız. Veşkuruli. Bana şükredin. Bize bakın bir sürü nimetler veriyor. Dünyada İslam'ı verdi. Bedenimizi, ruhumuzu verdi. Bakın Müslüman diyarda bize yaşamayı nasip etti. Bizim şükretmemiz lazım. Onu hiç unutmamamız lazım. İstiazeyi, besmeleyi unutmamamız lazım. Ve la tekfurun, nankör olmayın. Hani israfa, hayatınızı israf etmeyin. Ondan sonra iflasa gitmeyin. Yani iman, İslam ve ihsan mertebesinde güzel bir insan olarak yaşayın diye bizlere bildiriyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem istiaze olsun, besmele olsun hayatın her alanında uygulamış. Bu konuda İhlas suresini, Nas ve Felak surelerini de okumuş. Oralarda dikkat ederseniz Eûzü bi rabbil felak min şerri ma halak. Bak bütün şerler orada devam ediyor. Yine Eûzü kul eûzü bi rabbin nas suresinde de ve diğer birçok yerde de istiaze ile ilgili örnekler var. Bismillah'la ilgili örnekler Peygamber Efendimizin hayatında çok. Bunları ne olur öğrenelim. Yemeğe başlarken Bismillah demeyi, yemeğin sonunda Elhamdülillah demeyi çocuklarımıza öğretelim. Her işimizde, ailevi ilişkimizde dahi bakın Bismillah deyin, Bismillah deyin, Bismillah, Allahümme cennibne şeytan ve cennibi şeytane ma razaktena. Allah'ım senin adınla başlarım, sen emrettiğin için bu görevi yaparım. Bizi şeytandan, şeytanı da bize rızık olarak vereceğiniz çocuktan uzaklaştır. Sana sığınırız Allah'ım diye görevini yapar. Ben bu konuda Süleyman Çelebi'nin sözleriyle bitirmek istiyorum Mevlid-i Şerif'teki. Allah adın zikredelim evvel ana, vacip oldur cümle işte her kula. Allah adın her kim ol evvel ana, her işi asan eder Allah ana. Allah adı olsa her işin önü, hergiz ebter olmaya anın sonu. Her nefeste Allah adın de müdam, Allah adıyla olur her iş tamam. Biz her hayırlı işimizin başında istiazemizi ve besmelemizi unutmayalım.
Dilimiz, kalbimiz ve davranışlarımız hep İslam, iman ve ihsan ölçülerinde olsun. Kalın sağlıcakla değerli kardeşlerim.